Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim ne derse ona evet diyeceğim.
Tıpıs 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 tıpıs. Yes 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 yes.
Ne yapıyorsun kız? Şişman.
Ya sensin o şişman. Ablacığım.
Ne?
İlk önce senden şunu istiyorum.
Ne isteyeceğim? Hı.
Bana pet al.
Nasıl alayım sohbet ya? Oyunda sana para gönderemiyorum ki.
Öf tamam abla vazgeçtim. Ben balon istiyorum ama kedili gelsin.
Ne dedim ya? Dur kediyi bulmaya çalışıyorum.
Ana 10 liraymış. Diye. Kedili.
Domuz geldi.
Hayır. Bana ne?
Tamam dur kedi bulacağım.
Ha, kedi. Ah kedi çıktı bana. Hı, hadi 10 lirayı.
Domuz geliyor bana ya yeter.
10 lirayı ver. 10 lira bu.
Arkadaşlar gerçek hayata döndük herhalde. Ha PKX'de ne parası kaçırdı? Ne parasından bahsediyorum burada?
Ana kaçtı.
Bravo sana beyinsiz köpek. Dur almaya gidiyorum ben. Ay aracıma bineyim, alışmışım vallahi buna.
Benim aracıma bin.
Uçuyorum dur.
Bak.
Hadi uçuyorum ben, dur alacağım şimdi bunu.
Tamam hadi al.
Al, kayboldu. Patladı yukarıda. Alamadım.
Dur hadi ver bana.
Tamam, ne istiyorsunuz bakalım hanımefendi? Hı?
Aa dondurma varmış. Sen de uç.
Kız ne istiyor onu söylesin.
Bana dondurma al. Abla.
Hı?
Sen dondurma al.
Paramı boşuna boşuna bunlarla getirmek istemiyorum. Ne diyorsun buradayım ya? <laughs> Kız ne diyorsun?
Hadi al.
Hangisini alayım?
Bakayım. Ana.
Of kız hangisini alayım?
Çilekli dondurma. Bana da al.
Tamam. Sana nasıl alayım?
Ya al işte. Heh, aldık.
Ay ben boşuna 50 TL'mi buna mı getirdim şimdi?
Ver.
Gerçek hayatta olsaydı almazdım bu arada.
Om nom nom. Hadi gel abla.
50 liralık dondurma mı olurmuş?
Hadi.
Çok sinirim.
Sen benden önce yersen
Ben çilekli dondurma sevmiyorum. He yersen.
o zaman bana ver. Yiyor. Dönme dolaba binelim.
İyi gel.
Ana dönme dolap 50 liraymış.
Bak Hello Kitty var burada.
İki kişi 100 veriyor. O zaman 100 ver hadi 50. Hello Kitty'ye.
Hello Kitty. Merhaba Hello Kitty ne diyor?
Evet.
Selam dostlar. 50 doğum günümü 50. Yani 50. doğum günümü PKX'de sizinle birlikte kutladığım için çok mutluyum.
Hadi ver abla.
Kutlamak için dönme dolaba binmeye ne dersin?
Hadi abla 100 lirayı ver.
Ne derim biliyor musun?
Bu derim. <laughs> Vermeyeceğim.
Abla hadi ver.
Ücretsiz bir dakika. Yok, ücretsiz belli.
Yoksa bilebiliyorsun.
Yo bilmiyorum, bak bindim şu an.
Abla neredesin?
Üst kattayım, bekle kız aşağıda. Ben dönüyorum, bekle.
<laughs>
Kız <laughs> ne alıyorsun?
Ha, geldi. Hadi ücretini ver.
Ücretsiz.
Ah!
Otur yanıma.
Oh bitti.
Ne ara ışınlandım buraya? Ne yazacağım acaba?
Arkadaşlar size kalp gönderiyorum. Uzaktan. Hadi.
Sen çok küçüksün.
İnelim şimdi bu turdan sonra.
Aşağı atsana. İteyim mi seni? Ha? İteyim mi? İteyim mi?
Hadi çık. Çık. Çık.
Yok çıkmayacağım.
Çık.
Çıktım.
Hadi.
Hadi gidelim. Şimdi ne istiyorsunuz bakalım?
Şimdi ben etrafa bakayım. Kıyafet al.
Ne? Hangi kıyafet alayım ya? Of, sinirim bozuldu.
Al işte kuaförde satılıyordu ya.
Kuaförden kıyafet satılıyor.
Geldi kuaför artık kıyafetler var. Ben bir kere görmüştüm. Bana da 2 tane alıyorsun, kendine bir tane.
Ya hadi gidelim gel.
Hadi.
Of ya çok vallahi hiç görmedim.
Ay, abla buradakilerden de 2 tane 200 lira tutuyormuş. Bir tane de 100 lira. Evet o zaman ücretsiz.
Hani nerede?
Heh bak şurada. Heh, şu kadın satıyor işte. Al bana 2 tane. Ben seçeyim. Aa abla ben şuna bir deneyip geliyorum. Güzel olursa alacağım.
Tamam.
Bakayım şu elbiseye nasıl acaba? Diğerini de kıyafet alacağım normal.
Hadi şunları bakayım. Belki beğendiğim bir şey olur alırım.
Ama abla senin bir tane hakkın var. Benim 2 tane hakkım var ki. Abla ne oluyor? Cadıya mı dönüşüyorsun ne?
<laughs>
Ay. Şu benim.
Saç modelleri çok kötü, sevmedim. Ben bir şunun saç modellerine bakayım.
Abla sevmezsen. Aa, ben bunu alıyorum abla.
Neyi?
Bunu. Bu 100 liraymış.
Bakayım bakayım bakayım.
Bir tane de.
Lan bir dur.
Tamam. Bir tane de üst alayım. Heh. Tamam. Onu da giyeyim. Sonra 200 lira ödersin. Görüşürüz.
Bu kız benim sinirimi bozmaya başladı ya. Of, telefon ters döndü lan.
Aa,
Kız telefon ters döndü. Heh, düzeldi.
bayıldım kıyafete.
Bakayım. Bu canım bla bla.
Abla da bunu. Abla bunu alıyoruz. Bunları alıyoruz. Abla.
Aa bu renk güzelmiş lan. Bu rengi alakam bu.
Abla. Bak bak.
Efendim ya.
Bunu alacağım. Nasıl?
Bakayım.
Hadi 300 lirayı ver.
Bok gibi diyeceğim. Güzel. Hadi öde.
İyi ödüyorum hadi. Ödedim kız.
Hadi.
<laughs> Çok kız mükemmel. Zıplaya zıplaya ödedim kanka.
Benim. Hadi.
Çok çirkin.
Ablam.
Ne var?
Şimdi benim sevdiğim bir ünlü var. Akşam onun bir tane işte konseri var.
He.
10 lira.
10 lira.
Konser.
<laughs> Tamam.
İkimiz gittiğinde 20 lira tutuyor. Akşam beni oraya götür.
Tamam dur gel sana kıyafet bulalım.
Ama akşam yani şu an sabah. O yüzden sabah.
Tamam seni kucağıma alacağım. Köleyim ben seni şu an. Gel ben sana güzel bir kıyafet bulayım. Bak şimdi elbiseler.
Aa, tamam hadi. Tam da beni taşı diyecektim.
Ben çok güzel kıyafet bulacağım. Gel şuradan işine bak. <laughs> Hadi burada mango yapalım. Şimdi ben sana bir şey bulacağım. <laughs> Çok güzel buluyorum.
Gidiyorsun.
Artist martistmiş.
Böyle gidiyorsun.
Tamam.
Hı, gel.
Saçını nasıl yaptın lan?
Abla saçımı salınca böyle oluyor. Keşke bir toka taksaydım. Ayakkabı. Tıpıs tıpıs tıpıs. Ay bu konsere bayılıyorum.
Bu mu senin favori kişin?
Bir saat sonra abla.
Bu mu lan senin favori şeyin?
Ne?
Favori. Bu mu? Bu neresi artist lan?
Artist.
Bu mu kızım?
Evet.
Bu.
Evet bu.
E pembiş.
Pembiş işte artist pembiş, pembiş de olur artist. Hadi abla beni taşı. Dur aracıma.
Kollarım kırıldı.
Aracıma bin.
Şişkosun sen.
Aracıma bin lan.
Sen şişkosun.
Aracıma bin.
Bilmiyorum lan.
Bak fırlar.
Lan sen nereden öğrendin ehliyet sürmeyi?
Öğrendim abla ya. 5 yaşında.
Lan sen neredesin? Dur lan.
5 yaşında öğrendim, ne diyorsun?
5 yaşında.
Evet.
6 yaşında mısın şu an? Yok 7 mi? 7 mi 6 mı neysin sen?
Yok be, şey 10 yaşına girdim ya.
7'sin. 7'sin. Ne 13 ya 7'sin.
<laughs> Tabii tabii diyorsun. Abla yarın da son bir şey isteyeceğim.
Tipsiz.
Şimdi biraz bana yemek yap evde.
Tamam.
Sonra da plaja gideceğiz, bitecek.
Tamam. Ben üzerimi değiştireyim. Üzerimi değiştirip geliyorum.
Tamam enlem. Dur abla yanlışlıkla çıktım evden.
Ay, sen buradan çıkmayacaksın. Bak odam bura.
Çıkacağım bana ne? Biliyorum ablacığım. Kör değiliz.
Kızım bak kızım.
Şuradan giyineyim.
Sen mi yaptın adamı?
Ben yaptım evet.
Oh my god. <laughs> Oh, mükemmel, mükemmel.
Ne oldu lan?
Neyse ben burada kıyafetlerimi alayım.
Lan o benim kıyafetlerim.
Hayır, benim de var içinde.
Hayır onların hepsi benim.
Git, benim de var.
Kıyafetlerimi giyemezsin.
Ya abla ben diğer saçıma geri dönüyorum. Bu saç modelini daha çok seviyorum.
Lan donumu giymişsin.
Ya
O benim donum. Sana büyük gelmiş o. Donumu ver.
abla valizini hazırla, orada bir gün kalacağız.
Nerede nerede nerede?
Ya işte plajda ne var? Orada çadırlar var.
Plajda ben kalamam. Böcek vardır orada.
Ya ben korumuyorum.
<laughs> Çok kurursun. Anca o dersin ki orada böceği yer dersin. Eline al dersin sen.
Abla horluyoruz ya, horlamaktan korkarlar kaçarlar sanırım.
Ha, aynen ben horlamıyorum ama.
Ben unutma.
Bulem.
Ya abla bu.
Hayır. Bu kıyafetlerimi giyme lan. Çıkar benim donumu. Ayakkabımı da giymiş zaten.
Ya sen giydirdim, ben ne yapayım?
Ben giydirmedim. Sen giymişsin.
Ya.
Ben sana güzel elbiseler giydirmiştim.
Tamam hadi. Hadi.
Çıkar donumu. Ayakkabımı da çıkar.
Tamam çıkarıyorum.
Kaç saattir nasıl çıkarıyorsun?
Çıkarıyorum işte.
Mükemmel çıkar.
Abla plajın için çantanı hazırla.
Hazırlıyorum tamam be.
Bak Efso kanadını görüyorsun ya.
Hazır ki zaten.
Efso.
Hadi be.
Neyse. Tamam be.
Görüyorum bak burada seni ben.
Tamam ya çantamı da.
Kızım döveceğim şimdi seni. Çık şuradan. Çık ben giyineceğim.
Ya tamam.
Git lan. Eşek sıpası. Saçını da bu pozunu maşallah.
Ay ya gözlüğümü almazsam olmaz.
Saçını keseceğiz senin. Saçını keseceğiz.
Hayır hayır.
Hızlı çık kız.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Hoca mı?
Evet hocam.
Hadi çık ben de giyiniyorum.
Heyecandan ne diyeceğimi bilmedim.
Pokus pokus. <laughs> Giyiniyorum ben. Hazırım ben. Sen neredesin? Sen de giydin.
Tamam. Bunları
Çantam da hazır. Bakayım neredesin? Bakayım giyimine. GG bunu mu giydin lan? Atlıyorum ben burada. Hop.
tamam birkaç yemek aldım hadi. Senin aracınla mı gideceğiz?
Evet benim aracımla gideceğiz.
Ama bu normal araç çıkar.
Ben çıktım hadi gel.
Normal araç çıkar. Araçları bak bunu çıkar.
Bunu çıkarıyorum.
Heh, bunu çıkar işte.
Hadi gel bin.
O gün bana onu almadığını ben de kendi paramı biriktirip bu mükemmel şeyi aldım.
İyi.
Ama ya ben
Çok sıkıcı burası.
onları pırtımla işte uzaklaştırıyorum.
<laughs> Burası ya.
<laughs>
Ne diyorsun sen?
Neyse hadi ben yüzeceğim. Şurada eşyalarımı al.
İyi yüz. Ben de yüzeceğim lan. Pijamalarımı almış mıyım? Almışım.
Ya abla valla.
Pijama diyorum. Pijamayla gideceğim.
Abla pijamayla mı gireceksin?
Evet. Giydim kız. Neredesin? Lan kız ne oluyor? Nerede kan bu kız?
Kız çık. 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 Çıksana kız çık. Lan tutuyorum, çık hadi.
Abla derin mi diye bakacaktım.
Beyinsiz çok derin bura.
Ay moya gelin. Ay, ben de şey derin mi diye bakacaktım.
Çok derin çok.
Ayşe hayatım olmuş sadık dostu edelim hatta. Ay.
Sadık dostu kızıkma lan onunla. Kazıkçı o.
Yemin et.
Hı hı, kazıkçı.
Merhaba.
Kız şeyini giysene. Koruyucunu işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kardeşime bir gün baktım. Yani her şeyini evet dedim. Görüşürüz.